Hepinize selamlar arkadaşlar. Ee, bugün kısaca böyle bir göz gezdirdim. Gözüme çarpan şeyleri e, çok fazla göremedim işin açığı ama neler gelmiş ona hızlıca bakacağız. Görsel programlama tarafına geçeceğim. Ben, benim için ön- önemli noktalar zaten oyun mekanikleri tasarımdan ziyade. Sizler de biliyorsunuz zaten. Ee, şuradan en yeni dediğimizde e, yeni gelen şeyler bunlarmış arkadaşlar. Ee, sis bombası falanlar filanlar gelmiş. Üst böyle monitör diyor. Bu neymiş acaba? Bu neymiş? Buna bakacağız arkadaşlar. Bu, hepsini tek tek deneyelim gerekirse. Üzerine tıkladığımızda ne yazıyor? Dekoratif bir nesneymiş. Ha tamam, önemli değil arkadaşlar dekoratifse. Ee, istediğiniz yerde kullanın. Şu, şu gelmiş. Bu neymiş? Bu ne işe yarayabilir ki? Ee, benim birazdan oyun mekaniklerine geçeceğim. Orada mermi falan gelmiş. O çok tatlı görünüyordu. Onunla çok eğlenceli oyunlar yapacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Şunun bir, bir de üzerine gelip ne yazdığına bir bakalım. Puan hesaplamak amacıyla mürekkep renk yüzdesini belirlemek için kullanılır. Aa arkadaşlar, bununla güzel şeyler yapılabilir sanırım. Bunu, ner- bunu nasıl tetikliyoruz ki? Bu neymiş? Şuradan bir bakalım tetikleyen bir şey var mıymış? Görsel programlama tarafında var mı? Hızlıca. Ben konudan konuya atlıyorum ama mürekkep yazsak şuraya. Mürekkep. Burada yok. Ee, şeye mi geldi acaba? Bu doğru okuduysam puan bu neymiş? Ha, bakın arkadaşlar, bizim bu genel maç yönetiminde artık buralara hem ön izlemesiyle beraber artık beceri yönetimleri buraya taşınmış. İyi de olmuş. Böyle e, zaten manipüle ediyorduk ya buradan arkadaşlar. Ağırlık vermişler şeylere. Bizim e, becerilere niye ağırlık vermişler ki? Bilmiyorum. Onları ilerleyen e, dönemlerde detaylı bir şekilde inceleriz arkadaşlar. E, araçlarımıza ben zaten hızlı hızlı mı geçiyorum ya? Anlattım sanıp anlatmıyorum değil mi? Ya görsel programlamaya geçmek istiyorum bir an önce arkadaşlar. Otobüs, pick-up. Tamam, burada ıvır zıvır bir şey yok. Peki yoksa niye böyle Uazıcı? Ha, vardır illaki içinde bir yerde. Şurada ha Ü T V falan diyor arkadaşlar. Pick-up, otobüs, ıvır zıvır. Çok önemli değil arkadaşlar. Bunları zaten siz de görebileceksiniz. Benim için önemli olan şuralar. Bunlarla ilgili çok güzel oyunlar yapabiliyoruz. Yer çekimini falan da kullanabiliyoruz. Motor. Bunları siz zaten bakarak e, ortalama ne yapabileceğinizi biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir reklam dursun. Tamam, reklam durmadı ama ben e, ya uykum var arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim. E, neyse. Şu sis neymiş? Dekoratif bir nesne. Ha, bunları dekor olarak çok gereği yoktu aslında. Yani bunu dekor olarak getirsen ne olur? Hem de utanmadan büyütebiliyormuşuz. Aa, yalandan da güzel olmadı değil ha. Yani bu kadar büyük bir sisi ne yapacağız? <laughs> Biliyorsunuz ona gönderin arkadaşlar bunu.
Değil mi? Ona gönderin, o ne yapacağını biliyor. Neyse. Ee, dekoratif nesne arkadaşlar. Bu çok bir önemli bir şey değilmiş. Şuralardan okuyorum ben de. Biz gelelim, boş verin buraları. Ee, benim için önemli olan şey aslında buraya araç oluştur kısmına şey geldim. Aa, buna lan. Bu arayüzü değiştirmişler. E güzel. Güzel güzel. Peki bunu nereden yok ediyoruz? Güzel de böyle bu kadar da abartı değil mi abi? O hep mi vardı lan? Bir daha bak. Allah Allah, gündüz yoktu bu. Neyse. Ben eski arayüzü nereden bulacağım şimdi? Ben böyle bulamam ki. Neyse. Bir bakalım abi. Etkinliklerde bu böyle bir şey miydi ya? Oğlum. Bak, bakın size ne göstereceğim arkadaşlar. Yanlışlıkla bir şey buldum. Güncellemeyi anlatırken bir şey buldum arkadaşlar. Bakın. Görsel programlamayı buraya değil de. Benim orası düzelmedi bu arada. Ben yanlış bir şeyler yaptım herhalde. Videoyu sonlandırıp ya da sıfırdan çekmeye başlayacağım. Yani ha, düzelmiş. Oğlum benim oyun bug'a giriyor. Vallahi bug'a giriyor. Neyse arkadaşlar, bakın beceri editörü diyoruz ya. Bunların şurada blok işareti var. Ne işe yarıyor diye bir bakayım dedim. Bunları da e, arkadaşlar şuradan hazır bloklar geldi. Ulan dedim, ben bunları ne ara yaptım? Bu not tarafından ortaya çıkan mermi hareket etmeyi durdurduğunda bakın adamlar neler neler yapmış. Yerel değişken olarak stop, yani durduğu pozisyon ve visual görsel efekti, yani gör, onu değişkende tutmuş görsel efektini ve eğer ki diyor hareket etmeyi durduran merminin konumu stop position adlı değişken, yani merminin durduğu pozisyon demek oluyor. Ee, adam yani mermi durduğunda kırmızı ışık hüzmesi. Ben bunu bugün yalandan kendim deniyordum biliyor musunuz? Öyle yaptım. Adamlar zaten hazır blokta vermişler. Ee, neyse burayı bozmayalım. Bozduk bile. Bakın şuna geldiğimde de var. Hepsinde böyle ıvır zıvır bir sürü şeyler var arkadaşlar. Bunlar hazır bloklar. Hem buradan bakarak da öğrenebilirsiniz. Bakın yanlışlıkla size bir şey gösterdim değil mi? <laughs> Bunu da kimse... Abi çok iyi ya. Bu e, burada scan tarama yanlış da yazmışlar, kıyamam. E, ikinci taramada bilmem ne diyor. Ne diyor? Dur, olay neymiş? Bu beceri yürütülmeye başlandığında. Oğlum neler yapmışlar herifler. Dur arkadaşlar, ben burayı bir gün e, vakit bulursam sağlamından inceleyeceğim. Size ders anlatır gibi yine e, klasik serimizden gideceğiz. Orayı şimdilik ayrı parantez açmak istiyorum. Yani E, şu beceri editörü var ya, bu biz benim düşündüğüm gibi bir şey değil. Buradan da hani ben hatırlarsanız e, şuradan değişkenlerden güçlendirmeleri falan manipüle ediyorduk ya. Bu da becerileri özel, özelleştirme ile alakalı ve programla yapıyorsunuz bunu. Harika bir olay değil mi? Bakın ön izlemesinde de böyle bir şey veriyor. Adamlar modellemiş bile. Bu neymiş? Bunu size göstereceğim arkadaşlar. Ya bunları özelleştirebileceğiz anladığım kadarıyla. Ee, kullanırken silah kaldır falan filan. Çok enteresan şeyler olacak gibi. Yani bunların her birini özelleştirebilmemiz demek çok iyi bir şey değil mi? Ha, bunda yok blok mesela. Bunlarda var. Bu kedi ne alaka? Maksimum yük, ıvır zıvır. Bunlara bakacağız arkadaşlar. Güncelleme dedim ama hani böyle üstün körü geçiyorum. En azından e, sonraki konu başlıklarımız belli olsun. Şimdi ulan herif bir şey bilmiyor anlatmıyor demeyin. İçinden geçerim o bilgilerin, biliyorsunuz zaten. E, kendimi o konuda küçümseyemeyeceğim maalesef. E, şimdi Oral'ın ne demek istediğini anlıyorum çünkü gördüğümde. E, ama vaktim yok incelemek için. Sadece önemli olan bizim sizin de yapabileceğiniz hızlı şeylere öncelik vermem lazım. Burada bakın e, yeni gelen şeylere zaten mermiyi çok böyle farklı oyunlar yapabilirsiniz. Nesne mermiyle çarpıştığında o nesneyi yok et. Bu Space Impact oyunu vardı ya Nokia'da, Nokia'larda hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu oyun tarzı oyunlar yapabilirsiniz. Böyle ateş ederek, mermi ateş ederek o nesnelerin çarpıştığında yok et falan filan. Bakın e, buralara etkinlik olarak gelmesi çok iyi olmuş. Niye? O mermi bir şeyi tetikleyebilecek. Öyle düşünün. Belirtilen mermi oluşturulduğunda diye bir muhabbet var. E, bu mermi olayına dikkat edin. Bakın hatta direkt zaten mermi üzerinden gidelim. Bir de e, bizim görsel programlama tarafına araç değişikliği gelmiş mi ona bakacağım. E, sizinle beraber inceliyorum. Ha bakın, mermi oluşturduğunda, patladığında, karaktere isabet ettiğinde, çarpıştığında, bakın çarpıştığında ne dersiniz? Araç oluştur diyebilirsiniz. Nereyle? Adam adamı mermiyle vurduğunuzda hiç alakası yokken araç çarpıştırın ya da ışınlasın bir yere gibi gibi bir sürü, yani hayal gücünüz size bağlı arkadaşlar. Ben e, mekaniğini açıklayayım size. E, gerisi sizde. Yani o mermi isterse nesneyle çarpış, çarpışır, nesneyi yok eder gibi düşünün. Anladınız mı? Ya da rotasyonunu değiştirsin. Ya da nesneyle çarpıştıktan sonra bot ortaya çıksın falan filan. Yani uçsuz bucaksız şeyler var, kombinasyon var. Bunların her birini anlatamam. Yani aklıma gelmiyor. Sizi, siz bunun ne olduğunu bilirseniz aklınıza ona göre fikirler gelsin.
Ee, belirtilen mermi hareket etmeyi durdurduğunda, yani bu bilmiyorum onu arkadaşlar. Yani durduğunda onu bakacağız birazdan. Mermiyi ateşle. Ee, bunu bugün nasıl yaptım onu da göstereceğim size. Ee, rotasyon falan alacağız. Tabii bir etki, öncelikle bir etkinlik falan belirleyeceğiz de dur buton üzerinden gidelim. Hatta dur bir saniye arkadaşlar. Bir tane buton atalım da denemeye başlayalım değil mi? Zaten o butonu birazdan araç içinde kullanacağım. Geldi mi gelmedi mi? Ha, benim zaten bugünkü örnekteki şey duruyor. Ben buna bastığımda e, kaydetsek. Sövdüm mü lan ben az önce yanlışlıkla? Kaydetsin dedim. Galiba öyle demem lazımdı. <laughs> Neyse arkadaşlar. <clears throat> Neyse. Ee, biz etkinliğimizi şöyle bir yapalım da. Butona bir basalım. Daha bakmadım çoğunda ne var ne yok arkadaşlar. Çok fazla vaktim yok benim. Uykum da var. Çok fazla sorumluluğum, çok fazla işim de var arkadaşlar. O yüzden de kafam allak bullak şu an. Ee, şimdi eylemlere geri gelelim biz. Mermi ile alakalı şeylere. Şuraya bir daha mermi yazalım. Evet. Premium'a geçeceğim arkadaşlar. Mermiyi yok et falan filan var. Mermiyi de bu arada mermi mermiyle çarpıştığında mermiler yok edilsin gibi bir şey de yapabilirsiniz. Ben mermiyi ateşle diyeyim. Koordinat konumunda. Ee, dünyadaki yönüm vektörlerini biliyorsunuz değil mi? İleri git konumu, geri git konumu. Onlar sabit vektörlerdir. Değişmez arkadaşlar. Ee, biz vektör yönü diyelim. Ee, hangi vektör? Oyuncunun yönünü alalım. Bu, bu arada nişangah yönünü falan da göstereceğim. Merminin konumunu bile alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, yansıtılan konumu ya fark etmiyor arkadaşlar. Oyuncu karakteri öğenin konumunun vektörünün yönü. Bu nasıl bir şey oldu lan? Olmayabilir. Rotasyon açısı yine oyuncu karakteriyle bağlantılı olsun. Ee, karakterin rotasyon. Buraya şey atsak, nişangah yönünü atsak nasıl olur? Onu test edeceğim bir ara. Muhtemelen nişangah yönü olsa daha iyi olur. Ki vardır öyle bir şey. Şimdi uğraşamayacağım. Ee, oyuncu karakteri belirtilen takım oyuncusu diyelim. Yani buna butona basan da diyebilirdik hatta. Sonra nasıl yapılıyor abi demeyin. Şöyle atayım içine. Ee, bakın önemli olan bu. Yönüne bakın. Biz şu an ne yaptık? E, yer çekiminiz burayı ne kadar düşük tutarsanız arkadaşlar yer çekimiyle o kadar boğuşur, iyi olur. Hatta e, bu minimum bildiğim kadarıyla sıfır nokta üçtü de burada sıfır nokta binde bir yapsak nasıl olur? Bu bayağı aslında şey gibi değil mi? Bu matematikte geçenlerde e, bir dakika şöyle değerlere matematiğe gireceğim. Onun ismini hatırlayamadım.
Bu geometri ile alakalı bir şeydi. Kosinüs, sinüs falan muhabbetleri olacaktı. Ha, onlar mesela böyle ivmeli merminin gidiş şu zaman açısıyla bükülsün falan muhabbetlerinde kullanılan bir şey diye hatırlıyorum. Çok eskiden gördüm arkadaşlar ben. on beş sene önce gördüm bu matematiği. O yüzden unutmuş olabilirim. Ben şunu kullanacağım. Değişkeninde tutalım onu. Ee, değişkende ben zaten önceden yaptım ama silip tekrar yapabilirsiniz. Değişken diyeceğiz. Bunu mermi bir zaten default verdiği değişken. Yeni tanımla dediğinde bunu veriyor arkadaşlar. Birazdan çünkü onu kullanacağız. Bakalım binde bir yer çekimine karşı inşallah, çünkü rastgele sayıları falan da burada bize daha fazla imkan veriyor. Muhtemelen binde biri ve-, verecektir bize diye düşünüyorum. Ee, herhalde verecektir, bilmiyorum. Belki vermeyebilir. Ee, bunun hızını da ne yapalım? Hız. <laughs> Yalnız Arap, Araplara bağladım. Şöyle yapalım bir. Test alalım mı? Bir deneyelim bakalım. Şimdi, e, şöyle bir mermi atalım. Lan. Mermi atmadı. Mermi niye atmadı? Hata da vermedi. Ben bir şeyleri eksik yapmış olabilirim. Ee, öğesinin vektör yönü değil, konumunda. Oyuncunun direkt konumunda çıkarsak. Koordinat oyuncu konumu, oyuncu karakterin konumu diyelim. Şunu içine atalım. Karakteri, oyuncu karakteri de seçelim. Şöyle içine atalım. Ee, yön dediğim için muhtemelen olmadı. Yani yön, yön dediği şeyde koordinat bilgisi olmaz arkadaşlar. Ama gene olmuyor. Niye olmuyor ki? Bakarız ya. Lan annenin ne işi var burada? Herif de nickini değiştirdi. Bakmayın nickine. Allah Allah. Bir bakalım arkadaşlar. Kafam çok allak bullak dediğim gibi. Bunu sıfırdan yapacağım ben. Ee, şunu sıfır nokta üçe çekeyim ben. Belki be, e, yer çekimiyle alakalı karakter. Ha ulan burası boş kalmış. Boş kalmış orası. Bak dedim ya arkadaşlar. Kafam iyi değil. Bu mermi kime ait olsun? Bana ait olsun. Burada belirtilen takım oyuncusunu diyelim birin birine ait olsun mermi. Bakalım olacak mı? Merminin sahibi de var arkadaşlar. Öyle bir şey var. Aa bak çalışıyor şu an. Bak gidiyor mermi, gördünüz mü? Lan kendimi vurdum. Ama beni niye titan yaprağı vurdu? Bir dakika. Ha tamam tamam çalışıyor ya. Ben sabahtan beri. Bunu o zaman şey yapalım. Hızını bir değil de beş yapalım. Biraz daha hızlı gitsin abi. Yer çekiminin de e, tekrardan sıfır nok... Pardon lan ben nereye yapıyorum? Arkadaşlar kafam sarhoş gibi şu an ya. Şurayı yapacağız.
beş, altı yapalım burayı. on yapalım ya da abartmayalım. Vektör yönünü de yanlışlıkla ayarladım galiba. Tam hatırlamıyorum ama. Neyse, bunu anlatacağım size de. Mermi benim içimde ol... Biraz mer ha, gidiyor mermi, gördünüz mü? Bilmiyorum sizin ekranda ne derece görünüyor. Lan kendimi vurdum. Tamam. E, o zaman konuma artı birazcık ilerisi diyeceğim arkadaşlar. E, buraya vektör işlemlerinden birazcık şey yapalım. Mermi bir tık önünde de olsun yani. Vektör oluştur. E, vek- sonra vektör işlemleri diyeceğim. Vektör işlemleri nerede? Vektör işlemleri nerede abi? Vektör yönü. Valla sövmeyin arkadaşlar, uykum var. Şu an zaten böyle mayışık anlatıyorum. Vektör oluştur. Vektör yönü. Abi ben mi göremiyorum ya? Bir bulup geleyim çocuklar. Buldum. Buradaymış. Şöyle buraya artı ekleyeceğiz. Sonra bu karakterin konumu şuradan bir yerden alıyoruz. Birinci vektörümüz bu olsun. Artı. Buraya yalandan ikişer metreden yapıştıralım arkadaşlar. Hatta bu Z sabit kalsın. Hatta Z'sini de bir yükseltelim. Yani biz aslında oyuncunun konumunda konumuna ekledik bu vektörü. Öyle düşünün. Yani umarım öyle yapmışızdır. Bilmem, çapraz falan da gidebilir. Şu an düşünemiyorum. Bakalım, kendimi vurmam ama. Ha tamam, rastgele. Bakın mermilerim nasıl ama. Gördünüz mü? Ha tamam, yönü, yönü de bulduk. Bakın arkadaşlar, mermilerim uçuyor. Bunlar bu arada e, patlama efekti falan da verebiliyorsunuz. Tamam, yer çekimini bu arada dediğim gibi sıfır nokta üçü üçten daha az arkadaşlar şu an. Havaya edebiliyor muyuz? Yok. Tamam, yönünü al alıyor ama e, eğim nişangahı alırsak çözeceğiz o muhabbeti. E, muhtemelen de yapacağız. Oğlum ne kadar çok oluyor. Şöyle yapalım. Bunu sadece Z'sini e, oyuncunun konu, şey konumu ne ya? Çarpı. Aa doğru, çarpı yaparak yapabiliriz. Yönünü alıp çarpı yaparak yapabiliriz ama geçenki videomda yaptığım gibi. Şu an uğraşmayacağım arkadaşlar. Şunu birer tane yapayım. Ee, demek istediğimi anladınız mı? Oyuncunun yönünü alıp çarpı yaparsak önüne doğru. Hangi yönse onun önüne doğru Z'sini de sabit yaparız. Yaparız bu sporumuzu. Ama şimdi kafaya göre takılıyorum biraz. Çok keyifli ya.
Bakın. Nasıl? Güzel mi? Ee, şimdi ben bunu e, Ali'yi vurabiliyor muyum lan acaba? Bir Ali'yi vurmayı deneyeyim. Şöyle. Ali ölecek mi acaba? Ölür bence ya. Ne diyorsunuz? Benim mermiler var mı Ali'ye? Ha öldü bak. Bak Ali'yi vurdum hayvan herif. Öyle nick mi alınır? Ali'yi öldüreyim ben şöyle. Tabi bunu tam ayarlayamıyorum şu an sapıttığı için benim şey. Yatarak sıkayım. Kendi konumumu alıyor ya. Bakın böyle Space Impact oyunu vardı ya hatırlarsanız. O muhabbeti diyorum arkadaşlar. Böyle eğlenceli oyunlar yaparsınız. Ben kendimi de vurdum lan her yerde. Neyse. E, tamam bu böyle arkadaşlar. Bunu göstereceğim. Daha detay gireceğim buna. Şimdi üstün kapalı üstün körü girdim böyle. Çünkü daha anlatacağım bir sürü şey var. Yani var mı onu da bilmiyorum. Vardır diye düşünüyorum. Bunu e, bunu siliyorum arkadaşlar. Yani bizim buton dursun. Ona araba falan arabalara bakacağım çünkü onu da merak ediyorum. Eylemler başka özele ne gelmiş? Ha, bu hep yeni diye zaten. Denklemlere bir şey gelmiş mi? Bir bakalım. İki manzara, mantık nesnesi, tetikleme alanı, konum, alınabilir belirten türden olup olmadığı. Bunlar vardı zaten. Karakter takımını tespit et, bot falan filan. Ee, takımını. Bu yürüme muhabbeti gelmemiş daha ya. Gelir diye düşünmüştüm ama. Burada bir şey yok. Tamam, bunlar aynı. Buraya bir bakayım. Neyse, bunlara bakacağız. Yok gibi gördüm şimdi. Şimdi burada e, koşullarda bir şey göremedim. Değerlerde vardır muhakkak. Çünkü o kadar fazla değer var ki. E, hızlıca bakalım mı? Keşke bunlarda da yeni yeni yazsaydı böyle, değil mi? Diziye dönüştür. Vektörlerde bir şey yoktur. Ne getirebilirler ki? Merminin, mermiyi getirmişler. Burada orayı hatırlıyorum bir. E, merminin koordinatını al gibisinden bir şey idi. Rengi vektöre çevir vardı zaten. Skala, koordinat, oyun, oyuncu. Mantık nesneleri içinde galiba o. Mantık nesnesi.
Arkadaşlar mecburen birazcık ben de böyle e, acemiymiş gibi bakıyorum ama zaten dediğim gibi sizinle beraber ben ha bak merminin türünü al. Ha sahibi bak. Az, o merminin sahibini kesinlikle yapmanız lazım arkadaşlar. Yani e, merminin sahibini yapmadığımız sürece mermi herhangi bir unsuru tetiklemeyecek. Haberiniz olsun. E, neyse. Bunlar bir dakika. A I zannettim ya. Hani karakterin takımını <laughs> A I a, hani bu, bu yapay zeka muhabbeti gibi bir şey sandım. E, neyse. E, ben şu butona bastıktan sonra oluşan araçlara bir geleyim ya. Bunları zaten salak saçma bir sürü keşke incelesem, böyle listeleseydim önceki değiş önceki güncelleme videom gibi. Değil mi? Öyle güzel olabilirdi. Koordinatlar oyuncunun koordinatı olsun. Bu arada merminin yönünde mesela mermi çarptığı konumda falan filan gibisinden şeyler de yapabiliyoruz. Ee, araba oluşturabiliyoruz diye hatırlıyorum. Bakacağız onlara ya. İnşallah vakit bulursam, çok böyle muazzam kafamda şeyler var. Ama gel gör ki oyun fikri yok. Siz fikir söyleyin, ben yapamayacağım bir şey yok ya. Biraz bazen kafayı yiyorum. Saatler genelde yorgun geliyorum. Bir sürü işlerim oluyor dediğim gibi. Hobi amaçlı. Bir de emirvaki yapan oluyor, yorumda ağzınıza sıçarım sizin ha. Yapmayın oğlum, git başka bir video izle o zaman. Emirvaki yapıyor herif. O, o arkadaş artık yapmıyor yorum bile. Bir tanesini engelledim zaten. Çok bilmiş bilmiş konuşuyor. Ulan bilmiyor sanki. Benim hayatımın... Neyse. Ee, ne yapacağımı unutuyorum konuşurken ya arkadaşlar. Kafam da dalgın şu an. Oyuncu karakterinin konumu. Zaten üstünde defalarca gezdim herhalde, değil mi? Karakter, oyuncu karakteri. Bunu butona basan, yani bu, bot butona basmayacağına göre abi onu otomatik seçmeli ya. Bazı şeylerde ha e, burası önemliydi. Hadi lan, hiçbir şey gelmemiş buraya. Lan üzdü ha. Buraya gelmemiş arkadaşlar. Ben boşuna heyecanlandım. Allah boşuna heyecanlandım. Neyse. Ee, üzdü ya. Tamam. Bir bakalım başka oyun, yani zaten görsel programlamaya çok hevesli değil çoğu oyuncu. Ben de hep onu anlatıyorum değil mi? Ee, bu taraflara ne demiştik yeni? Şuradan en yeni diyelim. Oyun cihazları öğenin içine bir girelim. Vallahi böyle üstün körü bir güncelleme olacak arkadaşlar. Dediğim gibi. Ne gelmiş buraya?
Bu ne? Gelişmiş ikmal şey mi? Hmm, bu ne oğlum? Sopa, gel sopa gelmiş. Burada da bir şey var herhalde. Engel var. Ee, anlamadım bunu. Bu ee, bu ne işe yarıyor? Kullan. Yakıt depolama sınırlarını artırır. Ha, çok önemli bir şey değil. Neyin yakıtı bilmiyorum o. Ee, bakarız ona da. <laughs> Bakarız deyip bakmıyorum yani, değil mi? Helal lan bana, yapıyorum sporumu ha. Neyse tamam, buraya o gelmiş arkadaşlar. Bir daha bakalım, bir başka bir şey var mı? Hadi dikkatlice bakalım. Yakalama cihazı. Bu neyi yakalıyor acaba? Şunu silelim buradan. Bu ne abi? Ha, bu şeyde diğer diğer on, oyundaki muhabbet herhalde. Ha. Bu var mıydı ya da diğer güncellemede? Ben bakmadım ki. Böyle değişik bir şeymiş ama güzelmiş. Vallahi arkadaşlar diğer güncellemede bu basit şeyler varsa bile ben yeni görüyorum ya. Ee, şu yüzey tespit. Puan hesaplamak amacıyla mürekkep renk yüzdesini belirlemek için kullanılır. Bu hoş bir şey olacağını düşünüyorum. Ee, onun muhabbetini çözeceğim ben. Ee, şöyle yerleştir diyeyim. Bu neye göre nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Engel diyor ama e, bunun belli bir şeyle tetikleniyor anladığım kadarıyla. Buna bakacağız zaten. Ama e, neyi nerede yani açıklamasıyla şeyin hiçbir anlaması... Aa, aa, bir dakika. Konuşmam da çok bozuldu değil mi bugün? Hiç konuşamıyorum doğru düzgün. Ee, evet. Bu ne kadar genişliyor acaba? elli standart. Buna bakacağız demiştik zaten. Bunun içine ne gelmiş olabilir? Bir tane şunlardan gelmiş. Drakula'mız vardı. Mekatazı gelmiş. Transformers sormuşsunuz. O neyi? Ben modu bile denemedim arkadaşlar. Böyle bir şey arkadaşlar. Bu Çinlerin tekmelediği köpek <laughs> robotlar var ya. Lan onlardan bu. Oğlum çok tatlı yapmışlar lan. Orospu çocuğuna bak. Pardon arkadaşlar. Çok tatlı lan. Neyse. Ee, tamam bu, buraya da o gelmiş herhalde. Başka bir şey var mı orada?
Biraz böyle düzensiz bir videom oldu arkadaşlar. Bunda hadi bu seferlik böyle olsun değil mi? Zaten artık fark ettiyseniz giriş introm bile koymuyorum maalesef. Arabaya bakmıştık diye hatırlıyorum. Ee, arkadaşlar güncelleme videosu şimdi çok şey var. Bakın bunlar hep dekor olarak gelmiş. Bunları ne yapacağınızı bilmiyorum. Ben bu tasarım tarafından ziyade e, mekanik tarafını daha çok seviyorum. Ama e, güzel de duruyor yani. Yalan yok, güzel de duruyor. E, bunlara işte o mermilerle falan indirmeli, kaldırmalı bir şeyler yapabiliriz. Şimdilik e, böyle bir kaba taslak bir giriş videosu gibi olsun. Devamı detaylı bir şekilde gelecek. Özellikle e, şu beceri, bu kısma ben ağırlık vermeye çalışacağım. Hem bir muhabbeti de bir çözeyim. E, baksanıza burada bu ne mesela? Ha, kendimiz isimlendirme muhabbeti mi? Ha, tamam. E, bunlar bunları burada e, manipüle edebileceğiz. Becerileri de artık. Becerileri edemiyorduk yani güçlendirmeleri yapıyorduk. Bunları yapamıyorduk. Hatta bazılarını da bloklarla yapabileceğiz. Ee, ben de hem detaylarını da birazcık daha böyle size etkili güzel cümlelerle, özellikle bakın yakıcı bomba işte e, şu zımbırtı ne diyor onda, hedefli hava saldırısı falan filan. Bak bu, bu- buradaki olaylar çok güzel ya. Hani e, siz de bunlara bakaraktan ortalama nasıl yapılacağını e, öğrenebilirsiniz. Bakın herif e, pozisyonlarına kadar değişkende tutuyor. Onun mantığını kavrayabilirsiniz. Hazır bak benim bloklara ne kadar benziyor değil mi? Hep benim yaptığım bloklara benziyor. En azından temel mantığını hiç bilmeyen buradan anlayabilir. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Birazcık kısır bir video oldu öyle düşünün. Ama verimli bir video hazırlayacağım, merak etmeyin. Görüşmek üzere.